Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beraat. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition on nokta sıfır nokta sıfırın indirmesini göstereceğim. Öncelikle Google Play'e giriyoruz. Google Play Store mudur nedir artık bilmiyorum. Şimdi Minecraft P E, bunu yazdıktan sonra indir yazıyorsunuz, yana indir. Evet. Şimdi girsin site, usul sitelere. Şimdi değil. Evet arkadaşlar, işte şu şu siyah site, ikinci site sizde çıkacak mı hemen bilmiyorum. Bu arada bir dakika. Evet arkadaşlar, bu siteye giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yetmiş beş megabayt yazıyor. Buna, buna basılı tutuyorsunuz. Bağlantı adresini kopyala demeyin. Bağlantıyı indir deyin. Ve harika bir şekilde indiriyor dosyanızı. Hemen çıkıyorsunuz. Dosyalara giriyorsunuz. Dosyalara giriyor, girdiğinizde harika bir şekilde olmuş bulunmaktadır. Ben de başka bir dosya yüklemiş. Şimdi o yüklediğim klasörü Zarchiver'e de yolladı. Zarchiver'de de aynı. Dolan klasörüne giriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir işe yarar bir Google Play Store. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonra geldik. Beni seviyorsanız zaman like atmayı unutmayın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Beni sevmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.